Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Hadi başlayalım. Çok uzatmak da istemiyorum. Arkadaşlar evimi tanıtacağım ben size. Burası makyaj odası. Giyine ne dedi biliyor. Burada iki kız kardeşin yatak odası. Burası karakterlerimin video çekebileceği bir alan. Burası mutfak. Burası da böyle bir havuz arkadaşlar. Şimdi alt kata gidelim. Şöyle. Arkadaşlar bu arada donukluk olabilir her an. Olursa yani şimdiden özür dilerim. Arada oluyor. Pardon arkadaşlar, yanlış yere gelmiş. Arada öyle sıkıntılar oluyor. Normal. Yanlış yere basıyor yani. Arkadaşlar. Şimdi aşağı kata gitmemiz gerekiyordu. Aşağı kata gidelim. Pek olmuyor nedense arkadaşlar. Çıldıracağım. <laughs> Arkadaşlar ya neden olmuyor? Neyse çözülür. Tekrardan oraya gönderiyorum. Arkadaşlar bari buraya göndermişken size bir şey göstermiş olayım. Ben buradan ev alıyorum. Benim evim buydu. Bak. Öyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben evimin birinci katını size tanıtmak istedim. Eğer arkadaşlar, pardon, ikinci katını tanıttım. Eğer birinci katını da tanıtmamı istiyorsanız lütfen like atın ve abone olun. Çok like gelirse ben alt katı da size tanıtacağım. Video bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.